Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben de iyiyim. Bugün e, aracın yağını değiştirmeyi düşünüyorum. Ortalama beş binde değiştiriyorlar genelde ama ben üç bin üç bin beş yüz oldu. Değiştirmek istiyorum. Yani üç bin üç bin beş yüz oldu. Ben de diyorum ki şimdi değiştireyim. Şimdi filtreyi de değiştireceğiz. Filtremiz sanırım bu orijinal. Made in France yazıyor. Evet. Ya iki senede bir ya da beş binde bir değişmesi. Ben yirmi elli. Şunu açabilirsem poşetten. Evet, şu yirmi elli yağ aldım. Bu da orijinal filtresi. Her öyle diyorlar. E, iki yağ değişimine bir filtre değişimi. İsteyen her seferinde değişir. yirmi iki yirmi üç lira mıydı neydi? otuz liraya kadar çıkıyor kargo dahil. Bulunuyor piyasada. Atığı toplamak için şöyle bir şey yaptım. Daha sonra bunu litreliğe koyup atık toplama merkezine vereceğim. Etrafa atmayacağım. Şöyle bir e, kaynakla yapmıştım bu kapı kolu. Kapı kolunun içi. Bakalım kırılır mı, açar mı, açmaz, açmazsa gider. Yenisini alırız. Şöyle tutacağım. Yağ filtresini çıkartmak için de aracın eski alternatör müydü? Onun kayışı var. Onunla yapacağım. İnşallah gösterebiliriz. <clears throat> dört litre yağ var. üç litre iki yüz elli gram alıyor. Fazla yağ konmaz. Konursa basınç fazla oluyor. Aklınızda olsun. Fazla yağı da şöyle bu yarım litre bir yarım alacağım. Bir de şuraya kadar doldurup yani tam ölçü olarak şunun içine koyacağım. Yedekte dursun.
Evet. E, motoru önce bir ısıttım. Şimdi biraz soğumasını bekliyorum. Soğuk motordan direkt e, motor yağı çıkartırsanız soğuk olduğu için motor daha koyu oluyor ve daha iyi boşalamıyor karterden. Isıtıp da ılıtırsanız çok daha rahat boşalacaktır diyorum ve bu kadar. Şimdi şurada yağ filtremiz var. Onu da çıkaracağız. Tapa. Tapamız o. Evet, yükselttim öyle tekerleğini. Tekerleğin gerçi el freni çekik. Ee, ar- arka tekerleklere önün arkasına takoz koyacağım. Her şeye rağmen güvenlik ön planda. Şimdi başlayalım. Bu arada e, motor biraz soğudu. Yani motora elimi değebiliyorum. Çok sıcaksa yağ da sıcak olacağı için yakabilir. Kesinlikle motora, bloğa elinizi, ya ben öyle düşünüyorum, değebilecek kadar ılıtmayı tavsiye ederim kendi adıma. Yağ boşaltırken motorun üst e, onu da tekrar gösterelim. Şunu açıyoruz. Sonra yağı boşaltıyoruz. Çünkü yağ akmaz. Evet, şöyle şurada dursun. Evet.
Deliği tutturduk mu? <laughs> İş tamam. Evet, şimdi açacağım. Tabii tek elle yapamayacağım için kamerayı bırakacağım. Evet. Damlamaya başladı. Evet. İşte bu kadar. Yağı akıtmaya baş, başardık. Şimdi alttan akmaya devam ederken yağ filtresini silmeyi düşünüyorum. Çünkü kirli ve çıkartırken kayabilir. Şöyle sileyim. Hemen de parladı. Evet, şöyle. Bir, evet, tamam. Üst kapağı açık bıraktık ki yağ iyi aksın. Evet, yağımız akmış. Şöyle bir kaç kiloluktu bu? üç kiloluk yoğurt çanağını doldurdu. Yalandan hafiften damlıyor gene de. Şimdi bunu nasıl açacağız? Arkadaşlar, şöyle bir demirimiz var. Bir de şurada eskiden kalma. Evet, geçirdik. Böyle bir düzenek yaptık bakalım. Şunu da sökelim. Şurada dursun. Tek elle yapamayacağım için tabii bir durduruyorum. Şöyle bir anahtar yaptım. Şunu dişliği dışarı çevirdim, içeri çevirdim. Ne yaptıysam maalesef ee, filtre, gerçi filtre arada şuradan görünüyor. Görünüyor. Filtreyi hatta tornavidayla deldim ama yok. Belki çok kastırsam yırtılırdı üstü de. Şununla kaydırıyor, yapamadım yani. Evet arkadaşlar. Tornavidayla batırdığım halde çıkaramadım. Ben de bunu aldım. E, filtre sökücü yirmi lira. Bunu da sökeceğiz. En ucuz çözüm bu gene.
Bu taraftan, şu alttan el giriyor. Uygun bir ebata önce ayarlıyoruz. Tabi buradan görülmesi imkansız da. Bu taraftan daha uygunmuş. İyice sıkıyoruz. Evet arkadaşlar, bu da kaydırdı. Şunu şuradan penseyle sıkıştırmamız gerek. Yer dar olduğu için sıkıştıramıyorum. Şarj dinamosu sökeceğim. Daha rahat çalışma alanı çıkacak ortaya. Evet, şununla sıktım. Son bir deneme. Şurayı elle penseyle sıkılmıyor. Bir de böyle deneyelim. Evet arkadaşlar, gittim. Bundan aldım. İzeltaş'ın e, renk olayına benziyor ama İzeltaş değil. Böyle bir E M G grup falan fişman. Gene Çin malı. Ama biraz daha metal, sağlam duruyor. Ee, öteki açamadı, kaydırdı. Vida yerinden koptu. Bunun daha bir tutuşu daha bir sağlam duruyor. Bunu deneyeceğiz. Filtreyi bununla sökeriz diye umuyorum. Evet arkadaşlar, yer dar. Şöyle sökmeye çalışacağız. Olmazsa bunu sökeceğiz. Sonra yapacağız. Evet, söktük. İşaret koyduk şuraya tabi. Başka çaremiz yoktu. Ulaşamadık. Evet. Evet, deldik, yapamadık. Şeritli anahtarla yaptık, olmadı. Zincirli anahtarla açtık. İçi de böyle parçalanmış tornavida taktığım için. Tapamızı temizledik. Yeni bakır conta takıyoruz. Şöyle.
Ben bir kat daha teflon yapacağım dibine. Çünkü araç yirmi yıllık olduğu için e, defalarca açıp kapanıp aşındığını düşünüyorum. Az bir teflon sadece dibine. Evet, fazla üstte yapmadım çünkü yağın içine girebilir. Şu şekilde yeterli oldu. Evet, güzelce temizledik. Tüylerini alacağız tabii, kenarında tüy falan kalmış. Evet. Biraz oraya yağ döküyoruz. Etrafını yağlıyoruz ki bir daha açarken rahat açılsın. Yapışmasın diye. Yapışmasın diye şöyle güzelce yağladık. Yani içi iki yüz elli gram diyorlar ama bakın şunun içine koydum. elli gram falan aldı. Evet. Evet. Şimdi bunu motordaki yerine takacağız. Evet. Evet. Biraz akmış olabilir. Evet.
Dibinde az bir şey bıraktık. Onu da tamamlayacağız. Evet, yağımızı koyduk. İşaretli yerden taktık. Bağlantını yaptık. Tabi akü başını sökmeden yapmıyoruz. Çıngı çıkıyor yoksa. Şu an hazır. İşlem bu kadardı. Zor yani Renault dokuzun filtre yeri görüldüğü gibi. Yani alet sıkmak gerekiyor pense veya bir aletle. Zor. Yani e, çok uğraşırım diyorsanız uğraşılır. Yoksa bu emeğe değmez. Öyle söyleyeyim. Yani gidip sanayiye yağını değiştirin. Daha pratik. Ama nasıl da değiştiğini gördünüz. Böyle zar zor değişiyor yani. Atık yağımızı da şuna koyduk. Eski bidonuna. Bir atık toplama merkezine bırakacağız. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bunu da bir süre açık tutuyoruz. Bir süre açık tutuyoruz ki iyice aksın. on beş dakika süzülsün. Şunu da şöyle tutuyoruz. Hava alsın diye süzülsün. Evet, motorumuz çalışıyor. Sıkıntı yok. Benzin ışığı da yanmaya başlamış. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım işinize de yarar.